Geçmiş olsun. Ben ameliyatınızdaki anestezi uzman doktorum. Bir değerlerinizi kontrol çektim.
Senden kendi hayatına karşılık başkasının hayatını istiyoruz. Yarın ameliyata gireceğin hastalardan birine vereceğin narkoz sana hayatını, karını, çocuklarını geri almanı sağlayabilir.
Çok pardon. <clears throat> Değerleriniz gayet iyi. Ameliyatta görüşmek üzere. Sağ ol. Alo.
MKC ile tanışmışsın az önce.
Siz nereden biliyorsunuz?
Gözümüz üstünde.
Tamam, tamam dediğinizi yapacağım.
Biliyoruz. Bundan eminiz.
Teşekkür ederim.
Efendim beni emretmişsiniz.
Nevin Hanım'a, Haluk Bey'e ve Metin Bey'e para yollanacak. Organize et.
Bu mu dağıtılacak?
Hayır, onların payı içeride. Bu kar payı.
Efendim burada ne kadar var?
5.
5'er milyon dolar önemli miktar.
Silah satışından elde edilen. Hak ettiler.
Bu sizin payınız mı?
Senin payın Muzaffer. Sen de hak ettin. En az onlar kadar çalıştın.
Çok teşekkür ederim.
Televizyoncular gelmek istedi. Biraz sonra burada olurlar.
Hazırlık yaptırayım.
Yaptır. Söylenecekler birikti. Seyircilerin paylarını da ekranlardan verelim bari. Hı?
Bugün aslında biraz da yoğun istek üzerine tekrar ceza hukuku profesörü Yusuf Yıldırım'la birlikte karşınızdayız. Buyurun efendim. Peşrev sevmezsiniz. Söz sizin.
Teşekkür ederim. Hakkımda hoca idamı tartışıyor diyorlar. Yok böyle bir şey. Nereden çıkarıyorlar bunu? Akademik ortamlarda böyle şeyler konuşulur. Konuşulmalıdır da. Bilimde tabu ve yasak olmaz.
Ya biz geçen gün bu profesörle tanışmadık mı?
Bakın, bir insanın hayatı sabahleyin evde karısıyla kavga edip
Ama o halde konuşamadık tabii doğru dürüst.
Adam habire televizyona çıkıyor.
duruşmaya giden bir hakimin ya da çocuğunun okul taksidini ödeyemeyen bir savcının eline bırakılamaz.
Ya o beni tanımadı ama ben tanıyorum onu şahsen.
Bunun şakası yok.
Fakültede dersime girmişti bir kere.
Adamı asıyorsun, değil mi?
Çok tuhaf bir adamdı.
Ondan sonra pardon diyemez.
Bence hala tuhaf.
Şimdi diyeceksiniz ki hakimlerimizin, savcılarımızın durumunu iyileştirelim, onların sıkıntılarını giderelim. Yani tabii ki bunu yapmak lazım. Eğer bir toplumda adalet mekanizması çalışmıyorsa hiç kimse, bir doktor bile işini yapamaz. Önce adalet.
Şimdi küçük bir reklam arasına gidiyoruz. Reklamlardan sonra Profesör Yusuf Yıldırım'la birlikte tekrar karşınızda olacağız.
Ne oluyor Muzaffer?
Özel efendim.
Sorun nedir?
Efendim Cevat ele geçirilmiş. Timciler oraya gidiyor.
Ne yapın ne edin, onun ellerinde sağ kalmamasını sağlayın.
Hadi Volkan ya, hadi ya.
Söz vermiştin.
Bak, önemli bir operasyona çıktılar. Haber almam lazım onlardan.
Şimdi sakinleştirici falan verdireceğim ama sana.
Heh, bak aradı. Volkan ne yaptınız?
Komiserim altın operasyonu yoluna gitti. Kodamanlardan da birini ele geçirdik. Şimdi Barca komiserin yanında. Komiserim, şimdi 8 tane timci var benim peşimde. Biz iyiyiz, merak etmeyin. Tamam. Hadi konuşuruz.
Evet, 8 timci. Vay.
Tamam artık. Aldım telefonunu, benden alırsın haberleri.
Tamam. 8 timci. Geldi.
Evet, Mustafa Kerimcan. Arkadaşlar şimdi sizi ameliyathaneye hazırlayacaklar.
Ne kadar sürer?
Yaklaşık 4-5 saat kadar. Yatakla indirecekler sizi aşağıya.
Bize bir müsaade eder misiniz?
Olur.
Teşekkürler.
Seni seviyorum. Çok seviyorum.
Ben de seni.
Her şey iyi olacak. Kahramanlara bir şey olmaz.
Tabii. Hadi bakalım.
Baba, sana yalan söylemeyeceğim. Çünkü sen de bana yalan söylemedin. Sen benimle konuştuğundan beri ben ağlıyorum. Çünkü sen bana geçen gün bayıldığında içinden ne geliyorsa onu yap dedin. Benim içimden bu sefer böyle geliyor. Hani ben kardeş istemiştim ya. Herkes bana iyi misin diyor. Herkes bana ilgi gösteriyor. Ben de birine iyi ol çünkü babam bize iyi olursak daha iyi olacak demek istiyorum. Sen benim kahramanımsın. Kahramanlar da hasta olur, sonra tekrar ayağa kalkarlar. Üzülme sen. Çünkü ben senin üzülmene hiç alışkın değilim. Seni evde bekliyorum. Annem sana bunu ameliyattan çıkınca verecek. O zamana kadar güle güle. Annem söylemeyi unuttuysa ben söyleyeyim. Annem seni çok seviyor.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.